Amin.
Tüm çocuklarımıza güzellikler versin Rabbim. Hayırlı kısmetler versin.
Bir diğer tarafa gideceğim ama dur dayanamadım, soracağım şimdi. Bizim babamızla aramızda müthiş bir başka türlü bir bağ vardır. Kızlarla babaları bütün evlat ayırmak adına söylemiyorum ama böyle başka bir dünya oluşuyor mu gerçekten bir baba olarak?
Oluyor yani, büyüseler de mesela evli kızım. Şimdi 2 tane de torun var bende hamdolsun.
Maşallah.
Şimdi onu zaman zaman ben dizimin üzerine yatırıyorum ya da sarılıyorum ama oğlanla pek öyle olmuyor işte.
<laughs> Kız kendini daha mı çok böyle bir cilvesi fazla oluyor bir...
Babaya çok yanaşıyor ama oğlan böyle bir geri çekiyor kendini. Yani ne oluyorsa ben zaten adamım yani, şöyle ihtiyacım yok ki.
Ha. Ha.
Oğlanlarda böyle bir şey oluyor.
Ama kız büyüse bile hep ihtiyacı var.
Onlarda da, oğlanlarda da böyle arada bir toruna yapıyorum onu. Şimdi 5 yaşına geldi Mustafa Efe.
Torunlar oğlan mı kız mı?
Biri oğlan, biri kız.
Biri kız maşallah.
Diğer kızımdan o da Elif Serra. Mustafa Efe'ye böyle arkasını bir sıvar. Aslanım diyorum. Önce bir şaşırdı ilk duyduğunda. <laughs> Hayvanlar da çok seviyor.
Ha.
Arslanım. Kükredi böyle kendine, <laughs> başka bir hava geldi çocuğa.
Aslan olarak addedince.
Arada bir arslanım diyorum ona, sırtını sıvazlıyorum. O çok hoşuna gidiyor.
Ama ne kadar güzel bir şey.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarınıza kavmin efendisi gibi davranın diyor.
Oh.
Küçük de olsa. Şimdi mesela ben Fatih Sultan Mehmet'i örnek veriyorum. 21 yaşında devlet yönetmiş, İstanbul'u fethetmiş. Ama o şahsiyet, o karakter nasıl oturmuş? 21 yaşında. Şimdiki 21 yaşındaki çocuklarımızı anne baba elinden tutup kayda getiriyor.
Ya.
Üniversite kaydına getiriyor.
Aynen öyle.
Arada çok fark var, şahsiyet farkı. Bu yetiştirme tarzı. Ben çok yapamadım çocuklarımı ama şunu çok iyi biliyorum. Çocuklarını ağam paşam diye yetiştirenler çok iyi yetiştiriyor. Sultanım, prensesim, kraliçem diye yetiştirenler doğru yetiştiriyor.
Oh.
Ama çocuğa <laughs> senden adam olmaz, geri zekalı falan diyorsa onlar çocuğu mahvediyor maalesef.
Allah korusun. Aslında bir pedagog gibi konuştunuz. Bak bu bizim dinimizde de ne kadar güzel yer etmiş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin.
Tabii din, hadiste var en güzel pedagog Hazreti Peygamber.
Evet, torunu namaz esnasında üstüne çıkarmış, hiçbir şey yapmazmış ona.
Tabii. Omzuna alıyor.
Omuzuna alıyormuş.
Omzuna alıyor. Sonra secdeyi uzatıyor. İninceye kadar secdeyi.
Ya.
Cemaat arkada, o da cemaat de secdede. Çocuğun gönlü olsun diye secdeyi uzatıyor. Bir başka namazda da anne ağlayan çocuğuna üzülecek diye namazı kısaltıyor. İşte eğitim bu.
Ha.
Sevdirmek bu. Allah güzel dinimizi güzel anlatmayı, güzel öğrenmeyi nasip etsin. Çocukların çok sevgiye ihtiyacı var. Bir de büyüklerin hatıratına ihtiyacı var. Yani hepimiz dedelerimizden, babalarımızdan bir takım kulağımıza küpe olmuş sözlerle hayatımıza yön veriyoruz. Bu çok önemli. Nasihat, yeri gelince inşallah onu anlatırım.
Lütfen anlatın.
Peygamber Efendimizin gençlere devesine bindirdiğinde, devesinin terkisinde 14-15 yaşında çocukların develeri yok. Yola gidecekler, bir büyüğün terkisine biniyorlar.
Hmm.
Allah arkasına, sırtına alıyor, terki derler ona.
Terkisine arkasına mı? Ha.
Peygamberimiz de bizim tespitlerimize göre 17 gence devesinin terkisinde nasihatte bulunmuş.
Yolda giderken ama ne büyük bir şans o, orada olabilmekti.
Yolda giderken hem zamanı kazanıyor. Tabii onların hatıratı da bize öyle geliyor zaten. Yaşadığı, gençliğinde yaşadığını anlatıyor. Genç çok önemli. Çocuklar çok önemli. Ya onlar bir alem. O alemi iyi değerlendirmek lazım. Bir de en yakınınızdan başlayacaksınız. Önce kendi çocuğunuz, kendi torununuz, kendi evladınız.
Kendi evlatlarınızdan, torununuzdan.
Hani bazen mum dibine ışık vermez diyorlar. Doğru. Hani anne baba başka yerde çalışıyorsa, daha sosyalsa çocuklar biraz ikinci planda kalıyor. Ama şunu da unutmasınlar. Ben de öyle düşünüyorum. Her şey aslına döner. Oğlunuz sizin gibi olur, kızının annesi gibi olur.
Bu dediğiniz şimdi kızdığınız şeyler varsa evlatlarınızda bir aynada kendinize de bakın demeye geliyor galiba bu.
Evet, tabii kendinizi düzeltin anlamında.
Bu arada ben gidemiyorum yanınızdan. Mutfağa gitmem lazım aslında.
Evet.
Ama sohbet öyle güzel başladı ki.
Estağfurullah.
Ya biz bu sohbete ara vermeden devam edelim. Mutfağımıza gideceğiz. Bizi bekliyor sevgili Füsun Fırat. Çok da lezzetli şeyler yapacak. Ama çok güzel başladık. Böyle devam etsin müsaadeniz olursa. İlk soru,
İnşallah ben de Hacer-i Muallak anlatacağım. Bakalım.
o da çok enteresan. Ben sizi hiç böyle bir şeyde görmedim.
Evet.
Bu ilk olacak. Yani sanki oradaymış gibi hocamız bize teknolojik nimetlerden faydalanarak siz zaten nasip oldu.
Aslında orada namaz kıldırdım ben. Gittim, gittim namaz kıldırdım. Yani
Hacerül Esved taşının mahiyetini Hacer-i Muallak.
Hacer-i Muallak. Bu Hacer-i Muallak.
Bir de ben onu yanlış yazmışım, siz düzelttiniz.
Evet. Şimdi
Hacer-i Muallak. Ben Hacerül Muallak yazmışım.
Hacerül Muallak demek Arapça bilenler açısından problemli. Muallak demek askıda demek, havada duruyor. Muallakın taşı demiş oluyoruz. Halbuki sıfat tamlaması yapmamız lazım. Havada duran taş demek gerekiyorsa o zaman ya Farsça terkip yapacağız.
Haceri.
Hacer'i muallak diyeceğiz. Arapça yapmayacağız. Arapça terkip yaparsak da doğrusu ikisi de elif lam takısıyla olacak. El hacer, el muallak. Yani el hacerül muallak doğru, el hacerül esved doğru. Efendim mesela Mescid-i Nebevi diyoruz.
Mescidi Nebevi.
Mescid-i Nebevi diyoruz. Bu doğru, bu terkip. Bu Osmanlıca Türkçe terkibi yaparsak doğru olur, hatadan kurtuluruz.
Biz de doğrusunu söylemiş olduk.
En kolayı Hacer-i Muallak demek.
Hacer-i Muallak.
Doğrusu da o.
Hacer-i Muallak taşının mahiyetini bize gösterecek, anlatacak kıymetli hocamız.
Evet.